Evet, videoya geçmeden önce bir duyuruda bulunmak istiyorum. Ee, Instagram hesabım kapatılmıştı. Biraz uğraştım ama açılmıyor yani, yapacak bir şey yok. Ben de o yüzden yeni bir hesap açmaya karar verdim. Ve e, adı Osman K R Demir'e, zaten gördüğünüz gibi. Çekiliş yapmak istiyorum. Zaten Instagram'ın açılmasını bekliyordum. Açılmayınca da yeni hesaba nasip oldu. Bu postun altına gelip bu postu beğen-, beğenmeniz gerekiyor. Hesabımı takip etmeniz gerekiyor ve bu posta yorum olarak da bir tane arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. on beş tane epik kostüm çekilişi olacak. Buna Lightborn da dahil, istediğiniz kostüm, yani hangisini istiyorsanız onu atacağım. üç gün sürecek. yirmi dört Nisan akşamında saat dokuz gibi, e, canlı yayında programla beraber açıklayacağım. Bol şans, gelmeyi ve çekilişe katılmayı unutmayın. Evet, şimdi de Granger oynayacağım. Bu tarafta çıkıyor velet. Buradan başlamamızda bir sakınca görmüyorum da son vuruş sende kaldı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kalp atma bana. Bana kalp atma. Ben sana dil atarım. Şunu hemen keselim de alev atışı falan yok değil mi lan? Şunu alacağım. Basmasam daha iyi aslında da. Öldün gibi bro. Kesemem. Arkadan Freya geliyor. Dikkat. Freya ormancı mı? Roger ormancı. Freya'nın ne işi var burada? Helal olsun kardeşim. Nesin sen? Yardım edeyim diye yaptım. Yoksa hani X P almak gibi bir derdim yoktu kardeşim. Ne kadar temiz kalpli bir oyuncu oldum biliyorsunuz yani. Aha, yine sola girdim valla. Abo oğlum, hepsini kaçırdım mermilerin. Ne oluyor? Ne oluyor? Petito'da bak şey yok, fiske yok bu arada. Onda vardır. Onda vardır. Petito tank değil mi? Ayakkabı zırh yapacağız. Nasıl bait dedi adam ama. Ya. Adam dandik avında, dandik. Her yerde olabilirler ama burada değillermiş. Valla. Ya abi. Ölmeyin şu kaplumbağa öncesinde lane'lerinizde ne olur ya. Azıcık tahmin edin kanka. Adam işte orada be. Adam işte orada kankam be. Adam geliyor var, bedavadan kill alıyorlar ya. Yemin ediyorum şunu yapmıyor. Karşı taraftakiler yapmıyor benim maçlarımda. Ama takımım her zaman yapmak zorunda sanki. Ölmeyin kankam. Bariz belli değil mi ya? Güzel. Kes bunu da. Güzel. Gel ormana gel. Şeye gel. Kaplumbağaya gel. Gel tertemiz oyununu oyna ya. Adamı çıldırttınız ha. Yaklaştırma aracı çalar. Belli olmuyor işleri, çarpın. Şunu atmasam aslında ne güzel olur. Atmak zorundayım, Freya geldi.
Çık. Ben adamın redine falan gitme hayalleri kuruyordum da. Ey yavrum ey. Kendimizi zor kurtarıyoruz. Çık abi çık. Şurayı hemen alayım. Şu an bu çar çok güçlü ya. Teşekkürler yardımın için. Selena. Allah razı olsun. Allah yokluğunuzu göstermesin. <laughs> Şunu hemen alayım. Çaktırmayın gidiyor. Evet, devam edelim oyunumuza. Buff'ımızı kesiyoruz. Buff'ımızı kesiyoruz ve pençemizi atıp devam ediyoruz. Raptor Palası henüz bitmiş değil. Yüküm büyük ihtimalle şu an on beşte. Bak Freya'nın fiskesi yok. Freya'ya oyun yapabiliriz. Tamam. Birini tut da. Yok aga yok. Akai'ye bak. Yok. Bizde diye oluyor bunlar. Karşıda olsa şov yaparlar. Ciddi söylüyorum bak. Beni şu incecik duvarın dibinde tutan, tutan Akai'ler var bu oyunda ya. Güzel. Darlamaya devam etmeliyiz. Devam etmeliyiz. Ormanlarına falan girmeliyiz. üç, dört. Güzel. Selena'nın veredine bastım. Tek attım bu arada çocuğu. Şu ormanı da keseyim. Bizim Akai de ölmüş. Roger de onu kesmiş. Dikkatli olmam lazım ya. Saldır. Kes bunu. Kes bunu da. Ne oynadık be. Ne oynadım be hatta. Mütevazı falan olmayacağım oğlum. Ne oynadım be. Kes onu da. Kes onu da. Atalım, çaldırmayalım. Ölmeyeceksin değil mi Yuzong orada? Yuzong orada ölmezsin bence kankam. Ben bunu alabilir miyim acaba? Hı? Hadi bakalım. Oğlum bu maç tam tek maçlık oldu ha bu arada. Ben bunu nasıl ikinci maç videosu olarak atayım? Nasıl kıyayım ben bu videoya şimdi Allah aşkına? <laughs> Dur bakarız, dur bunu düşünürüz en sonunda. Şunu hemen itelim. Burada üç tane canavar gibi minyonum var. Kule alınır zaten. Hop. Kendileri alsınlar. Beni uğraştırmayın. Bir sürü adamsınız orada. Kesin bir zahmet. Altında şu an öndeyim. Hata yapmadan devam ettiğim takdirde rahat bir şekilde oyunu taşıyacağım. Durum şu an onu gösteriyor. Tabii Akai kardeş biraz daha etkili oynar mı? Oynamış. Helal olsun. Videoya beğeni at.
Hı, tutmadı hiçbiri. Niye o ormanla uğraştım ki? Hiç uğraşmayacaktım o ormanla ya. Fight'ı sattım ya. Neyse. Şimdi şunu vur. Şuna bir tek atamayız çünkü görüşü var. Sağlık olsun. Dikkat edelim. Aşağıdaki Freya'yı besledim biraz. Yo. sıfır bir. Gelmiş yine bir tane bağımlı change ya. Kankam ultin yok muydu Kagura? Yokmuş. Ona oyun yapabilirdi aslında orada da. Dediğim gibi ultisi yokmuş. Valla konuşamıyorum şu an. Oyuna odaklanmış durumdayım. Birazcık oyun fokus istiyor. Neredeler? Kankam bir görüş var, hadi bir yerden gir. Gir bir yerden. Gir içeriye. Change nerede ya? Aç şu kuleyi Allah aşkına ya. Tek bildikleri şey mid lane'e gelip Change'de ulti atmak. Harbi diyorum bak. Change oyuncuların yarısı bu. Atma ulti. Aa, attı ulti. Ben de yedim onu. Çıkacağım oradan. Çıkacağım oradan. Roger'ı da kesemedik. Selena'nın stun'ı bütün işleri bozdu ya. Selena'nın stun'ı bütün işleri bozdu. Vallahi ikinci item bir tane yapalım şunu. Normalde yapmam da. Umutsuzluk vermiş. Avcı darbesi de olabilirdi. Hatta hareket hızı için çok daha iyi olurmuş ama. Change yine gelmiş. Allah'ım ya. Oğlum harbi diyorum. Neyse bir şey demeyeceğim. Helal olsun. Mükemmelsiniz. Değdi mi o da? Süper. Kes şu kaplumbağayı. Birazcık ölme şansım var. Şuradan birazcık can toplayayım. Tamam. Gir şimdi kaplumbağaya. Salma onu. Salma. Salma. Şu mid kulesini Allah. Allah'ım hala ultiliyor mu orayı? <laughs> Kim o çocuk kim ya? Oğlum sil oyunu. Harbi diyorum oyunu sil ya. Allah aşkına oyunu sil ya. Sil oyunu ya. <laughs> Sil şu oyunu ya. Oyun bir tane mikroptan kurtulsun ya. Ulan tutmak için yaparsın da şuradaki minyona niye ulti atarsın ki? Bak oyun başından beri sadece midde ulti atıyor. Fark ettiniz mi? Hiçbir şey yapmıyor başka. Uf tek yedi lan.
Oğlum harbi iyi oynuyorum ha. Granger. Ne yapıyorsun gülüm? Gülüm. Ver şimdi bitmeyen savaşı da. İt şurayı Allah aşkına. Change gelmeden it şu lane'i. İt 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 kusacağım it. İt. Vallahi it ya. Ay. İt. At at ulti at. Bak ulti atmanın da bir harbiden bir adabı vardır, tamam mı? Bu şuraya kadar baskılamıştır minyonlar, kesersin. Ulan şuraya bir tane Q atsan zaten tutacaksın orayı. Benim için bir şey fark etmiyor. Ben tilt oluyorum şu hareketi görünce sadece. Change videosunu en son ne zaman attım? Kostüm geldiğinde attım. Yarın Change oynayasım geldi ya. Tutmadı hoca. Ölmüş, güzel. Şu pasifi ayarlayalım. Bir pasif daha ayarlayalım. Yakala şunu ya. Tamam. Hah, ulti atıyor. Ultim gelecek. Nereye kaçacaksın? Dikkat. Kötü ulti al. <laughs> Çık. <laughs> Çık, kafayı yiyeceğim, çık. Çık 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 çık. Allah aşkına git Lord al. Lord al. Şunu kes. Çocuğu kes. Pasifim yok mu? Pasif pasif. Son vuruşa getiriyorsun, ondan sonra tek atıyorsun kardeşim. Bak. İzliyor musun kardeşim? İzleyemezsin çünkü şu an atamam. Hayır, girmeyeceğim o Lord'a. on ikiyi bekleyeceğim. on ikideki Lord'u alacağım. Girmeyeceğim. O Lord'a girmek falan yok. Tam bu oyun uzamayacak hoca. Bu oyunun uzamaya hakkı falan yok yani. Son item ne veriyor bu bana ya? Şimdi veriyor. Şunu. Çıkılabilir aslında da. Zırt delme. Yok yok, sen bunu ver ya. Çıkacağım bunu. Bekle, on ikiye kadar bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin, kıl oldum ya. Aşırı kıl oldum şu an oyuna. İtiyorum burayı. Şu an bu tarafta kimse yok. Gelecek adamlardan da kimse beni kesemez zaten. Solo kill atamazlar. Uzun vadede Freya birazcık tehlike olabilir. Bu kadar.
Ulti yok mu kankam? Change. Change ulti kanka. Change ulti ulti. Girmemem daha hayırlıydı ama güzel. Kill aldık. Boş ulti. Onu tutsaydı kesecektik bu arada. Lord'a koş hoca. Ölmeyin orada. Ölmeyin kankam. Ölmeyin. Lord alıp oyunu bitirelim. Ter temiz oyun oldu ya. Temiz oyun. Gel şimdi Lord'a. Gel. Hı. Ah, ah, ne diyeyim. Ne diyeyim. Bekle. Bekle. Tertemiz lane'leri götürüyoruz. Bütün lane'lerin zaten kulelerin canları çok az. O kuleler rahat bir şekilde düşecek. Biz de oyunu kazanıp çıkacağız hocam. Tamam mı? Hata yok bu. Bir tane baskın itemi ver. Gidiyorum. Bekle. Tam top lane'i ben iteceğim. Üst koridor benim hakkım. İtme ama itme itme işte. Botu niye itiyorsun şu an? Eş zamanlı götür ya. İksire paramız yetmeyecek yüksek ihtimalle. Ee, botun farmını tutsana hoca. Buff mı alıyor? Dur. İtmeyeceğiz burayı. Tamam. Midi itmişler erkenden. Yok itmemişler. Change oraya ultilemiş herhalde. <laughs> Saldır. Çullan. Çullan moruk. Çullan moruk. Çullan çullan çullan. Helal. Lord tuttunuz şu an. Kesemezsin ki tank kasmışsın. Kuleye vurur musunuz iki tane? Dikkat. Aç şu kuleyi. Canım çok az. Minyon temizleyeyim. Minyonları bitirsin bari. Bitir şu maçı. Oh be! Arkadaşlar bilmiyorum, tanımıyorum çocuğu. Kimdir kim değil umurumda değil de böyle bir change oynayışında ben görünce tilt oluyorum yani ya. Valla change dediğiniz char sadece minyon tutmak için yoktur. Allah aşkına şunları yapmayın yani. Valla kusacağım yani şu an maçtan kusacağım. Yüzde kaç hasar vermişim? Bakayım. Yüzde kırk beş hasar vermişim. Tertemiz maç. Bunu şimdi ikinci maç olarak atmaya ben nasıl kıyayım ki? Evet, takımda Selena var diye buff'tan başladık. Yine Avrupa'dayız, yine Avrupa'dayız. Artık bıktık ya. Bir farklılık olsun ya. Wi-Fi'den girmeyeyim var ya, hemen direkt atıyor. Direkt, hiç acıması yok. Bizim deli basmış, <laughs> atmış, adamsın. Adamsın. Kim oynuyor? Bizim çocuk ne oynuyor bakayım? Kagura oynuyor. Peki abi. Buraya ormancıları kimdi? Alucard. Oho, o zaten aşağıda. Oo, bunlar bot lane'e iki kişi gitmişler falan. Neler dönüyor orada?
Yok mu bir stun'ım be? Eyvallah kardeşim, bu kadar. Bir level'sın sen. Bu neyin agresifliği koçum? O da öldü, o da öldü. O da ölür. O ölmez. Çok güzel hasar da. Bunu yapmasam olmazdı. Ya bunu yapmasam olmaz yani. Gerçekten bunu yapmasam üzülürdüm. O yüzden gidiyorum şimdi. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Bu kadar artistliğin lüzumu nedir yani ya? Hı? Bu kadar artistliğin lüzumu nedir yani? Yakışıyor mu sizin gibi beyefendilere böyle hareketler? İlk maçı da canavar gibi oynamışım. İkinci maçta tokatlamaz mıyım şimdi ben? Bum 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 bum. Bum. Nice. Aşağıya gidelim ya. O keriyi bol bol keselim. Hele bir de saflaştır girmiş ki var ya. Oh. Akıyor akıyor. Ama işte bu çocuğun onu orada birazcık öncelikle dürtmesi lazım. Gidemeyiz ya. Yukarıda zaten kaplumbağa var. Şu ayakkabıyı çok güzel de ne yedim? Hmm, stun'ı yedim. Gir abi kaplumbağaya. Gel kardeşim gel gel. Oyun bitti bitti. üç bin fark atmışız. Jav'ın bir hareketi oyunu bitiriyor ya. Harbi diyorum şu tanklar. Tanklar taşıyor abi oyunu. Çok ciddiyim, tanklar taşıyor yani. Yani ormancı işi yapıyor gibi gözükse de gizli kahraman her zaman tank. Görüş konusunda, hasar yeme konusunda, yani sok pozisyon aldırmama konusunda her şekilde tanklar kritik öneme sahip. Ve en önemli karakterler tanklardır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. <laughs> Şuna bak Allah aşkına. <laughs> Tek attım. Tek atıyorum. Şunu yapmasam yine olmaz. Yapacak hiçbir şey yok. Kaşınıyor ya o, kaşınıyor yani. O direkt kaşınıyor belli. Saldır keselim. Saldırmadı. Hı hı. Yemedi kardeş. Şöyle bir alırsak teşekkür eder çıkarız. Sabahtan beri kırmızı güçlendirmesiz oyun oynuyorum. Ölen adam değildir arkadaşlar. Ölen report. Ölen report. Ölen report.
Öleni direkt reportlarız. Hadi ölmeyin bakalım neler, nereye kadar ölmeyeceğiz. Ne kadar altın farkı oldu. Yine umutsuzluk çıkıyoruz. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört. Şöyle yapıp şunu da şöyle koyduk. Evet. Ya yok o kadar süre atmadı ki ben de yoktur dedim ya. Tamam öldü zaten, sıkıntı yok. Ölmez bizimki. Oha iyi vurdu. İyi oyundu. <laughs> İyi oyundu. O Kerry nerede? O Kerry hiç ölmedi değil mi? Bir kere mi kestik? İki kere kesmişiz. Kerry. Annem gel. Ula ekmek var orada. Teşekkürler. Çok güçlü ya. Harbiden çok güçlü yani. Salınmaz ha, ben ciddi ciddi söyleyeyim. Şimdi o değil de ben Granger... Hii! Ula benim şu an aklıma geldi. Birkaç gün sonra Granger Legend kostüm gelecek. Hii! E ben nasıl yap- yapacağım ikisinin videosunu şimdi? Ben niye Granger çektim? Şu an kendime kızıyorum. Üç gün sonra mı iki gün sonra mı ne Granger kostüm geliyor? Bekle dur. Pasif ayarlayalım. W da gelsin o arada. Biliyordum olacağını da. Çok fazla vurdu. Ya ben ya şimdi ne yapayım? Onu düşünüyorum. Bir dakika. Bu ama açacağız dedik dün. Ama bir maçlar çok güzel oldu. Nasıl atmayayım şimdi? Ee, neyse kostümün geldiği gün de bir tane kostüm maçı çekmiş olurum. İkinci ele farklı bir karakter eklerim. Gönlünüzü almış olurum. O şekilde ayarlarız diye düşünüyorum. Ben ölmezdim arkadaşlar da hani zaten ölen adam değildir muhabbetini başkaları gerçekleştirdiği için öleyim bari dedim yani. Tamam ya zaten zaten birileri bir şekilde öldü. Benim ölmem bir şey ifade etmiyor. Anladınız mı? Teşekkür ederim anladığınız için. Çok sağ olun. Ne kadar anlayışlı takipçilersiniz öyle sizler. Ya işte ben şimdi şu mermiyi sana nasıl vurayım? elli sekiz can diyorsun ya. Hmm, dur. Bak pençem de yok ha. Vur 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 vur. Görüyor musun? Bak bak bak. Dandiye bak. Fiske miske atıyor. Geliyorum. Şöyle. Mesela pasifini kullanmak istiyorum ama. Kankam bir gir de görüş ver de. Ya ben mi gireyim? Ama öldüm mü? Öldü. Öldü.
Hadi hadi gel keri bak. Oradan çık kankam. Oradan çık. Hah. Gel şöyle üstüme üstüme. Aslan parçam çık işte şuradan bak. Beyze doğru koşsana. Hala bekliyor orada ya. Niye savunma çıkıyorum ki? Neden saldırıya devam etmeyeyim yani? Saldırıdan devam etmeliyim bence. Ya Char'ın tek ve en önemli mantığı dört tane vuruyorsun, tamam mı? Şöyle bir, iki, üç, pardon beş taneymiş. beş tane vuruyorsun. Sonrasında hemen şöyle bir tane, dur göstereceğim şimdi. Ne demek istediğimi. Anladım, anlamışsınızdır zaten de. Şunu yaptın ya hocam. Bak şimdi. Hareketlere bak. Hareketler. iki, üç, dört, beş. Oo. Bundan bahsediyorum işte. Gireceğim. La oğlum deli misin ya? Dur. Manyak herif. Al şunu. La kardeş kuleye vurun lan. Ha. Allah. Uf. <laughs> Abi şu combo. Bak bu combo ilk geldiğinde de oynarken seziyorsun. Ben bu oyunda hiç buff almadım bu arada ya. Neredeyse yani en azından. yirmi dörde altı. Çok güçlü abi. Ciddi söylüyorum, salınmaması lazım yani. <sighs> Uf. Oo kardeşim. Nesin sen? Hop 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 hop. Dikkat. iki, üç, pardon beş. Hop. Güm. Güm. Ama işte W'ye bastığı için ölmedi. Birazcık. Allah, bu kule bana vurma. Ama ölmedim. <laughs> Bay bay. Hadi hadi sur ver. Hadi hadi. Hadi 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 Avrupalılar hadi. Hadi sıkıldım hadi. Gerçi Avrupalıları Avrupalılarla yendim de. Biz işimizi yaptık sadece. Bu kadar. Evet. İki gün sonra bir daha Granger videosu gelecek. Üzgünüm. Aklıma gelmemişti. Aynı şeyi Kagura'da da yaşadım. Ee, bir el, ilk ele Granger videosu koyarım. Kostüm çok güzel olursa veya siz yorumları yazın. İsterseniz yine Granger videosu atarım. Sorun değil. Ama o dünkü güzel maçı yakalayınca atmak durumunda hissettim yani kendimi. Aslında bekletip onu o videoların peşine koyabilirim ama gerek yok. Evet, umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.